CHP'nin Süleymanpaşa'da tek kadın aday adayı Sayın Berrin Başol. Odak Haber, 59 Haber YouTube ortak yayınına hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bize eczacı Berrin Başol kimdir? Kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz? Anlatabilir misiniz?
Tabii. 1975 yılında Hayrabolu'da doğdum. İlk orta lise öğrenimimi Hayrabolu'da tamamladıktan sonra Ege Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde 1999 yılında mezun olup 2000 yılında eczanemi Süleymanpaşa'da açtım. 23 yıldır burada hizmet vermekteyim. Birçok sivil toplum kuruluşlarında, derneklerde görev aldım. Bunlardan işte Atatürkçü Düşünce Derneği, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, Kızılay, Tekirdağ Şubesi gibi birçok TÜLOV Vakfı gibi birçok derneklerde görev aldım. 2007 yılında da ailem gibi gördüğüm Cumhuriyet Halk Partisi üyesi ailesine katılarak aktif olarak siyasetin içerisine girmiş bulunuyorum. Benim için çok özel olan bir alan bu. Cumhuriyet Halk Partisi ailesinin içerisinde olmak. Çünkü gerçekten çok keyifle içerisinde tüm duyguları barındıran bir ailenin içerisinde olmak beni mutlu ederek çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Daha önce de milletvekilliği ve belediye başkanı aday adaylığınız oldu. Buna ilişkin neler söyleyeceksiniz?
Bu tamamen siyaseti <laughs> çok seviyor olmuş olmamdan kaynaklı. Bu yüzden de siyaset bilimi ve kamu yönetimi de okudum ayrıca. Dedik ki hem mektepli olalım hem alaylıyız zaten. Bununla ilgili olarak da biraz daha kendime katkı koymak istemiştim. Siyaseti çok severek yapıyorum ve kadınların siyasetin içerisinde de aktif olmasını çok arzu ediyorum. Örnek bir kız çocuğu olmak istiyorum. Kız çocuklarımıza, genç kızlarımıza örnek olmak benim için çok kıymetli. Bunun için de elimden gelen her şeyi yapacağım ve son nefesime kadar da bu konuda çalışmalarıma devam edeceğim. O yüzden de daha önceki dönemlerde de aday adaylıklarım, adaylıklarım oldu. Kopmadım hiçbir zaman. Bu Cumhuriyet Halk Partisi ailesinin içerisinde olmak gerçekten güç veriyor. Sizi sürekli bir yarışa sokuyor ve bunun mücadelesini vermek benim için keyif.
Maşallah. Siyasette kadın bir elin parmaklarını geçmiyor, görüyoruz. Ülke genelinde Tekirdağ'da bu bir elin parmaklarına tamamlamıyor dahi.
Üzülerek evet, <laughs> hep birlikte görüyoruz.
Siyaset merakınız nereden geliyor? Nasıl girdiniz siyasete? Siyasette kadın olmak nasıl bir duygu? Anlatabilir misiniz?
Siyasette kadın olmak sizi gerçekten mücadeleci bir yapıya sürüklüyor. Zaten kadınlar gerçekten mücadeleyi seven, hayatta direnme arzusu çok yüksek olan bir varlık bana göre. Bunun da en güzel örneğini siyasette gösteriyorlar. Bu mücadeleyi verirken hiç yorulduğunuzu hissetmiyorsunuz.
Siyaset merakım aileden geliyor. Cumhuriyet'in ilk kadın muhtarlarından babamın halası var. Rahmetli oldular tabii ki artık ama bu süreç, bu hikayelerle de büyüyünce hep böyle şey diyorsunuz, hayalinizin bir köşesinde, aklınızın bir köşesinde bir gün ben de milletvekili olacağım.
Allah rahmet eylesin.
Televizyonda gördüğünüz, mikrofondaki o meclisteki toplantılarda gördüğünüz kadınları, milletvekillerinin yerinde kendinizi hayal etmeye başlıyorsunuz. Çok şükür hani ben de bu noktalara ulaşabildim. Yaklaştım en azından. Bundan sonrasında da hedefim doğrultusunda gitmeye devam edeceğim. 100 yıllık bir cumhuriyet tarihinde Tekirdağ'da seçilmiş, biz artık tabii Büyükşehir Yasası'yla Süleymanpaşa olduk ancak Tekirdağ geneli için bile söylüyorum bunu. Seçilmiş bir kadın belediye başkanı yok. Şimdiye kadar çok az milletvekili çıktı kadın olarak. En azından bir belediye başkanı olmamış. Bununla ilgili mücadelemi vermek istiyorum. Partim de bu konuyla ilgili teveccüh gösterirse seve seve bu görevi yapmaya sonuna kadar çalışacağım.
Aday adaylığınızı açıkladınız. Geniş bir katılımla, katılım yoğundu. Sizin diğer aday adaylarından ayrılan özellikleriniz nelerdir? Ankara sizi Süleymanpaşa Belediye Başkanı niçin yapmalı? Neler söyleyeceksiniz?
Sağ olsun dostlarım, partideki birlikte çalıştığımız üye arkadaşlarımız bu konuda beni yalnız bırakmadılar. Basın toplantımızda çok güzel, çok keyifli anlar yaşadım. Çok heyecanlıydı gerçekten benim için. Çok unutulmaz dakikalar, saatler yaşadım onlarla birlikte. Bununla birlikte şunu söyleyebilirim. Neden hani bir kadın olmasın sorusunu sormalı bence genel merkez. Hep neden erkekleri tercih ediyoruz? Gerekli donanımları gösteren bir kadın adayı neden desteklemiyoruz diye o soruyu bence genel merkezin de sorması gerekiyor. Ben yeteri kadar bu yarışta yer aldığımı düşünüyorum. Partideki diğer arkadaşlarım da benim gibi Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş. Hepsi birbirinden kıymetli arkadaşlar. Bu yarışa hep birlikte gittik. Ben de buradayım. Ben de burada olduğumu gösteriyorum ve beni tercih edeceklerine inanıyorum. Başarılı bir Süleymanpaşa'yı görmek için bence aradaki farkı görmeleri için bence bir kadın adayı desteklemeleri gerekiyor.
Kesinlikle. Tabii biz uzun süredir sizi sokakta, caddede görüyoruz. Fakat seçim sattığında daha sık görmeye başladık. Şunu da fark ediyoruz. Sokakta, kahvehanede, STK'ları ziyaretinizde size bir teveccüh var. İnsanlar, özellikle kadınlar gördüğünde size sarılıyor, kucaklaşıyorsunuz. Bunu neye bağlıyorsunuz? Yani insanlara gerçekten daha önce de dokundunuz mu?
Yıllardır Tekirdağ'da yaşayan, sivil toplum kuruluşlarıyla, görev aldığı derneklerle birçok arkadaşın yanında yer alan bir kız kardeşiyim. Öyle söyleyebilirim. Hem mesleğimle ilgili olarak hem de daha önce yapmış olduğum çalışmalarla ilgili olarak gerçekten bana güvendiklerini hissediyorum. Söylemiş olduğunuz gibi evet, her zaman bütün toplumu ilgilendiren bütün olaylarda ben de en önde yürüyen, en önde mücadele veren arkadaşlardan biriydim. Bu konuda ben de sahaya çıktığımda adayım diye söylediğimde sağ olsunlar hepsi böyle çok severek karşıladılar. Çok mutlu oldular. Teveccüh göstererek o sarılma duyguları, hani böyle ablaların, teyzelerin bile sarılıyor olmuş olmaları, evet kızım seni görmek istiyoruz demiş olmaları beni gerçekten doğru yolda olduğuma inandırıyor. Bu konuda elimden geleni de yapacağım. Yani sonuna kadar vazgeçmeyeceğim. Rahmetli Figen teyzemiz Süleymanpaşa, o zaman tabii Tekirdağ Belediyesi'ydi. Belediye başkan, kısa bir dönem belediye başkanlığı yapmıştı. Onlar hani bu görevi yaptılar. Sıra bende. Seçilmiş bir kadın belediye başkanı olarak bütün kadın arkadaşlarımı çok güzel bir şekilde temsil edeceğimi, onlarla birlikte bu şehri daha güzel, yaşanabilir bir Süleymanpaşa yaratacağımıza inanıyorum. Hep birlikte daha güzel bir Süleymanpaşa'da yaşayacağız.
Süleymanpaşa'yı iyi tanıyan bir profesyonel ekiple çalıştığınızı biliyoruz. Uzunca da bir proje çalışması oldu bu ekibin.
Hı hı.
Özellikle insana dokunan bazı projelerinizi biliyoruz. Bu projelerinizin biraz satır başlarından bize bahsedebilir misiniz?
Tabii ki önceliğim kadınlarımız ve çocuklarımız, engelli vatandaşlarımız, dezavantajlı grupta yaşayan vatandaşlarımız bizim için öncelik konularımız. Tabii olmazsa olmazımız ekonomik sorunlar. Kadının en büyük sorunu ekonomik, aile ekonomisindeki katkılarını ortaya çıkartabilmek. Çalışmayan, evde sadece bir tek erkeğin maaşıyla geçinen, geliriyle geçinen ailelerimiz var. Bu konuda çalışmayan kadınlarımıza çok güzel çalışmalarımız, projelerimizi ortaya çıkardık. Güzel bir ekiple çalışıyorum. Ben onlara hayallerimi sundum. Onlar bana kağıdı, kalemi getirip çizdiler diyeceğim. Çok güzel projeler ortaya çıkarttılar. Hep birlikte güzel bir çalışmayla yaşanabilir bir Süleymanpaşa yaratacağımıza inanıyorum. Kadınlarımızla ilgili, ekonomiyle ilgili olarak çok yoğun bir şekilde çalışmalar yaptık. Çocuklarımızın eğitimiyle ilgili olarak çalışmalarımız var. Dezavantajlı gruplarımızın yaşam alanları ve ekonomik sorunlarıyla ilgili projelerimiz var. Engellilerimizin erişilebilir bir Süleymanpaşa yaratmak için onlarla ilgili çok güzel projeler ortaya çıkarttık. Bildiğiniz gibi Tekirdağ Kent Konseyi Başkanlığı'nı yaklaşık 1,5 yıldır sürdürüyordum. Orada Kadın Meclisi, Engelli Meclisi, Çocuk Meclisi ile ilgili projeleri yaparken Süleymanpaşa ve Tekirdağ'la ilgili Onların sorunlarıyla ilgili olarak çok fazla konu geldi. Ya da biz bunları görür hale geldik bunun içerisine girdiğimizde. Bunlarla ilgili projelendirmek bizim için çok daha kolay oldu. Bu konuda hem turizm açısından hem de üreten çiftçilerimizle ilgili olarak neler yapabiliriz bunları gördük. Bugün semt pazarını gezerken gördüm ki üreten çiftçi kadınlarımızın sorunları neler, bunlarla ilgili neler yapılabilir. Bu projelerimizden de hatta bahsettik onlara biraz. Üreten çiftçi kadınlarımız da çok fazlaymış. Bunları da çok rahat görebiliyorsunuz Süleymanpaşa'da gezerken. Keyifli günler, çalışmalar gerçekten güzel.
Evet Berrin Hanım, 2007 yılından beri CHP'nin içerisindesiniz.
Evet.
Birçok görevler aldınız. Ne kadar CHP'lisiniz? Ne kadar örgütçüsünüz? Parti tabanı sizi kabulleniyor mu? Parti tabanı örgütünüz sizi belediye başkanı olarak görmek istiyor mu?
Cumhuriyet Halk Partisi ailesinin bir ferdiyim, örgütümün bir parçasıyım ben de. Gerçekten beni kabul ettiklerini gördüm. 2007 yılından beri hepsiyle teker teker kucaklaştık. Hepsiyle bütün seçimlerde daha öncesinde birlikte çalıştık. Ben de beni kabul ettiklerine inanıyorum. Herhangi bir sıkıntımız yok. Önümüzdeki günlerde adaylık geldiğinde de benimle de birlikte çok rahat çalışabileceklerini biliyorum. Kabul gördüğümü görmüş olmak zaten bana güç veriyor, enerji veriyor. O yüzden yarışa devam ediyoruz. Bu bir yarış şimdi. Bizim kendi ailemiz içerisindeki bir yarış aday adaylığı süreci. Adaylık geldiğinde de eminim ki örgütümde diğer hangimiz aday gösterilirsek onunla birlikte hareket edecektir. Benimle de hareket edecek arkadaşlar. Bunun sözünü zaten verdiler.
Nasıl bir Süleymanpaşa hayal ediyorsunuz? Nasıl bir kadın belediye başkanı profili çizeceksiniz?
Mavisiyle, yeşiliyle muhteşem bir Süleymanpaşa hayalim var. Mavi gözlü kentimiz dediğimiz gibi Öksel Demir'in bize kattığı mavi gözlü kent Tekirdağ bu konuda gerçekten masmavi, yemyeşil bir Süleymanpaşa hayalim var. Çocuğuyla, kadınıyla, engellisiyle erişilebilir, yaşanabilir bir Süleymanpaşa hayalimiz var.
Nasıl bir kadın belediye başkanı profili çizeceksiniz?
Tabii ki çok başarılı. Tabii ki çok başarılı bir belediye başkanı profili çizeceğim.
Son olarak topluma, kamuoyuna, Süleymanpaşa'ya mesajınız ne olacak?
Gelin hep birlikte başaralım.